Gel bir hava alak, kendine gel.
İyi olur abla.
Hayırdır dayı, dur hele.
Hop hop! Hemen ne yapıyorsunuz lan?
Kuş tutmayın demediniz mi abi?
Oğlum icraata gelecek adam taksiyle mi gelir lan?
Ben Esra'nın arkadaşıyım da babası vefat etmiş, başsağlığına gelmiştim.
Bak gördün mü? Misafire değil, çakala doğrultacaksın o silahı.
Tamam abi, bir de olmaz.
Aferin, ayık olun. Bacım kusura bakma sen de. Ayıp oldu sana. Gel ben geçireyim seni taziye evine.
Ya, önemli değil. Sağ olun.
Canım tekrardan başın sağ olsun.
Sen sağ ol. Zahmet edip buralara kadar gelmeseydin keşke. Tekin yer değil.
Saçmalama. Yani böyle zamanda yanında olmayacağım da ne yapacağım?
İyi ki varsın Ceren.
Sen de iyi ki varsın.
Yaşar abi geliyor.
Bu kim?
Abim.
Hey gidi koca Rüstem. Ne diye ayırırsın ki beni yanından? Bunu yapanların dünyasını mezbaneye çevirmezsem bana da Yaşar demesinler.
Gözlerime kan, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandım. Aman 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 aman. Gel hayranın
Kim niye yaptı bunu?
Abi bizim bir vukuatımız oldu.
Çocukları dilendiren dümbüğün mekanını basıp icabına baktık.
Ee?
Aynı gece mahalleyi bastı namussuzlar. Sağda solda kimi görderse sıktılar. Çoluk çocuk demeden. Hatta Müco'ya bile.
Başın sağ olsun.
Senin de abi.
Ertesi günde babaya kıydılar. Affet abi, koruyamadık. Belki de bizim yüzümüzden.
Babamı hiç mi tanımadın Derya? Yarın öleceğini bilse gene kafa tutardı namerde. Siz de onun yolundan gitmişsiniz işte.
Abi çocuklarla konuştum. Sencer diye bir soysuzmuş babaya sıkan.
Sencer ha? Ulan köpek. Yemek yedin kaba ha? Şimdi yedi sülalesini kevgire çevirmez miyim? Yürü Cello.
Abi dur nereye? Biz de gelek.
Abi bundan sonra sen nereye biz oraya.
Siz karışmayın. Mahalleye göz kulak olun yeter. Bu benim meselem.
Hepsine basacağız değil mi abi?
Sen hala uyumadın lan. Git biraz uyu hadi.
Komiserim, kızdan gelen görüntü ve sesleri kaydedeceğimiz yazılımı kuruyorum. Malum merkezdeki sistemi kullandırmıyorlar. Ben de korsan çözdüm.
İyi bok yedin amına koyayım. Operasyon falan yok. Eğer bir halt edecek olursak görev iptalmiş.
Ay sikim böyle işi.
Aferin lan. Yavaş yavaş Adanalı oldun ha.
Ya komiserim, biz bu şerefsizleri yakalayıp hapse tıkmak için göreve çıkmadık mı?
Çıktık. Adamlar hepsi bir yere toplanmışlar. Gelin bizi paket edin diyorlar. Ama biz hiçbir şey yapamıyoruz. Niye? Delil eksikmiş.
Komiserim, biz şimdi bu kızı durduk yere mi riske attık? Elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız?
Oğlum, bir tek senin mi her boka planın var lan? Eğer elim kolum bağlı oturmaya alışık olsaydım ben şimdiye çoktan emniyet müdürü olmuştum. Sana beni yeterince anlatmamışlar herhalde. Elbette benim de var bir planım.
Helal be komiserim.
Kes lan, yalakalık yapma. Kalk git. Kahve mavi bir şey koy.
Emredersiniz.
Sizinle de yapacaklarım var.
Buyurun. Etrafınız kalabalık da konuşamadık size. Tekrardan başınız sağ olsun.
Siz sağ olun.
Ben içeri geçeyim.
Siz?
Esra'nın arkadaşıyım ben okuldan. Ceren ismim.
Memnun oldum, kusura bakmayın. Ben yani ne denir bilmem ki.
Ya yormayın kendinizi. İnsanın babasını kaybetmesi kolay değil. Neyse ben içeri geçeyim o zaman. Bir isteğiniz olursa seslenirsiniz.
Güzelim, sultanım.
Aferin lan. Kapı çalmayı öğrenmişsin sonunda.
Sana var ya 3 tane kız ayarladım. Hepsi birbirinden güzel. Ateş ediyor. Senin kadar olmasa da.
Yavşama lan dümbük.
<laughs> Bir gör istersen.
Görelim bakalım.
Düzgün durun, ablanız geliyor.
Hoş geldiniz. Oturun. Ben Nergis. Bu evin annesiyim. Sakın kaçayım maçayım demeyin. Cehennemin dibine de gitseniz bulur, gebertirim. Zaten mercimek kadar aklınız varsa Taylan abiniz anlattığında kaçmazsınız. Ha Taylan?
Öyle bir ihtimal yok sultanım.
<laughs> Neyse, müşteri memnuniyeti önceliğimiz. Yok oramı elletmem, yok burama dokundurmam, yok. Müşteri ne isterse sike sike yapacaksınız. Müşteri ne kadar memnun, ben o kadar mutlu. Ben ne kadar mutlu, siz o kadar huzurlusunuz. Sencer bu sefer iyi mal göndermiş ha?
Üçü de 0 kilometre Nergis. Kendi ellerimle seçtim.
Sus lan yavşak. Bu da bunlardan daha orospu ha. Dikkat et sen bu adamına.
Ederim sultanım.
Bana bakın, aklınızı kullanın. Dışarıda 3 kuruşa leş gibi heriflerle sikişmek yerine burada benim evimde kraliçeler gibi yaşayın kızlar. Anladınız mı beni? Akşama bunların hepsini hazırlayın.
Sen hiç merak etme sultanım. Kerim.
Buyur abim.
Kaç kişi lan bu Arap şeyleri?
2 kişiler abi.
İyi tamam. O zaman şu ortadakini bana ayır. Yazık kız ağrıya gitmez.
<laughs> Abi şerefime namusuma idolümsün. Memleketi siktin gene doymadın.
Kes lan gevezeliği. Sana ne diyorsam onu yap.
Emrin olur abi. Amına kodumun çakma Lenestir'i.
Selamünaleyküm. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun da hayırdır? Verdiğimiz ifade yetmedi mi?
Buraya ifadeni almaya gelmedim. Geldiğimden de kimsenin haberi yok. Bir baş başa konuşsak ha?
Konuşalım. Konuşalım komiser. Ne konuşacaksak.
Senden bir şey istemiyorum. Sana bir hediye getirdim.
Ne hediyesi bu?
Sağda solda Sencer'i de arkasındaki mafyayı da sikeceğim diye bağırıp duruyor musun?
Sesim gür çıkmış demek.
Çıktı. Bu gece nerede olacaklarını biliyorum. Ama ne sen beni gördün ne de ben seni.
Sen ciddi misin?
Şaka yapacak surat var mı bende?
Ne diye yardım ediyorsun bana? Yapacağın şey yasa dışı değil mi?
Yasa diye bir şey kalmadı artık koçum. Bu saatten sonra her şey yasa dışı. Al bu adresi. Git. Elinden geleni de ardına koyma. Hadi bana müsaade.
Müsaade senin. Komiser. Eyvallah.
Bu yaptığımız doğru mu sizce komiserim?
İstersen sen de dön merkez, elin kolun bağlı otur Cenk. Ha? Buranın kanunu bu. Ama gün gelir doğruların için yanlış şeyler de yaparsın, anladın mı?
Siz en doğrusunu bilirsiniz komiserim.
Derya abla!
Derya abla.
Ne oldu?
Yaşar abi gönderdi beni. Emanetleri alsınlar gelsinler diyor.
Demek buldular namussuzların izini.
Tamam. Sen git diğerlerine haber sal. Biz emanetleri alıp geliyoruz.
Tamam abla.
Oo, kimleri görüyorum. Yavaş yürü yiğitim, yürüdüğün yerlerde depremler oluyor.
Keyfin yerinde ha Nergis. Ne yapacaksın, ne edeceksin? Eninde sonunda kendini bana yamayacaksın ha?
Neden olmasın? Yakıştırmıyor mu beni kendine?
Nergis, Nergis. Hangi sularda yüzüyorum bilmiyorum ama ben o suya girmem.
Aman be sen de. Adamın hasısın da kadının iyisinden anlamıyorsun işte. <laughs>
Selamünaleyküm beyler, afiyet olsun.
Selam. Selam reis.
Keyfiniz yerinde ha?
Sayende baba.
Eğlenin, eğlenin. Hak ettiniz. Bu arada Tepe'nin selamını getirdim.
Sağ olsun abi. Selam.
Lan Cezmi. Ben senin kadar vizyonsuz mafya babası görmedim amına koyayım. Cebinde milyonlarım var. Hala kuru pastaya yumuluyorsun lan.
Sizin de gözünüz bizim yediğimizde ha.
Bu dünyaya ac geldin. Ac gideceksin amına koyayım ya.
Bana bak Turgut. Seni peşin alır, veresiye sikerim ha. Ama dua et, ortam müsait değil.
Ulan oğlum, bu kadar kadın getirdim. Hala birbirinizi sikmenin derdindesiniz. Baksanıza lan neşenize.
Nergis, bu kim?
Beğendin mi?
Nergis.
Aman be. Simge, beğendiysen odanı hazırlayayım. Zaten dükkan senin.
Kız canavar gibi komiserim. Herkesin videosunu çekip yolladı bile.
Konuşmalarda delil olabilecek bir şey var mı?
Maalesef. Şerefsizler sanki onlarca masuma kıymamış gibi havadan sudan konuşuyorlar.
Bir şey çıkarsa söyle bana.
Ya komiserim aklımdan çıkmıyor. Bu Yaşar mıdır nedir? Mekanı bastıklarında kızlardan birine de bir şey yaparlarsa.
Cani mi lan bunlar? Oğlum, adam babasının intikamını alacak. Babasını tanırdım. Merak etme. Mayası sağlam. Mazluma kıymaz onlar.
İnşallah.
Ne oldu? Bir mevzu var mı mahallede?
Rüstem babayı vuranların izini sürmüşler. Bunlar da emanetleri alıp çekip gitmiş.
Amına soktuğumun karısı hapisten çıktığından beri vukuatsız gün geçmiyor siktiğimin mahallesinde.
Adamın adı da Sencer miymiş neymiş?
Sencer mi? Ulan şimdi düştün elime derya orospusu.
Ne oldu?
Tanıyor musun sen bu adamı?
Tanıyorum tabii lan. Siz ablanızı ne sanıyorsunuz? Serkan Sencer'in adamıydı. Şimdi arayıp haber vereceğim.
Hazal saçmalama Allah aşkına. Sen bizim başımıza iş mi açacaksın?
Bu karı çıktığından beri başımızda iş var zaten. Rüstem Moru geberdi. Yaşar'ı da yanlarına çekmişler. Arayıp hemen haber vereceğim.
Haber versek ne olacak?
Büyük abiler arkamızda duracak, anladın? Kimse tekerimize çomak sokamayacak.
Senin zaten hiç kimseye ihtiyacın yok. Ben korurum seni.
Boş yapma lan sen de. Alo.
Hallettin mi abi?
Hallettik de bunlar ne ayak?
Hiç sağlam ayak derler abi. Bunlarla bir alakaları yok ama.
Neyi bekliyorsunuz? Sıkın gitsin kafalarına o zaman.
Çok konuşuyorsunuz ha. Laf değil, icraat yapın.
Allah'ını severim lan senin. Polisler damlamadın hadi. Yol alak. Cello. Sen de bu kızları ailelerine teslim et.
Tamam Yaşar baba bende.
Hadi.